Az önce Twitch chatinden bir tane arkadaş dedi ki ben de senin gibi oyuna girdiğim zaman insanlarla konuşmak, muhabbet etmek istiyorum.
Karşıla.
Ama başaramıyorum. Bunu nasıl başarıyorsun dedi. Şu an size onu göstereceğim arkadaşlar. İnsanlar nasıl konuşturulur? İzle beni. İzle beni öğren. Makyaj yapmadın ya bugün iki üç video çıkacak gibi. Öyle takıntılarım yok ya. Yani illa her zaman aşırı güzel gözükemem. Ve şu an yüzüm yani alerjik bir reaksiyon gösteriyor. Sağlığım çok daha önemli güzel gözükmemden.
Sanki.
Selam.
O neydi lan?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim canım. Nasıl gidiyor?
Aa, bana Adana civarı pasif lazım.
<laughs>
Ne lazımmış? Ne lazım canım anlamadım.
Bana var.
Pasif lazım diyor, pasif.
Adana civarı pasif lazım. Var dendi, pasif var dediler bana.
Sana pasif mi lazım? Dur bekle soralım.
Evet.
Beyler varsa söyleyin.
Sorsana arkadaşlarına falan.
Varsa söyleyin beyler.
Abi ben sordum zaten buraya. Aptal mısın?
Aptalım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Aptal.
Bu takım zaten.
Yanlış. Dolduruyorum.
İyice abi bunlar.
İyileştir ekibi.
Gel Neon.
Geldim.
Dolduruyorum.
Teşekkürler Stan.
Bastım ama kusura bakma.
Ortada düşman var.
Bana bas canım, bana basabilirsin.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Kolay gelsin.
Huu, bir an vuramayacağız zannettim.
Helal gençler.
Sana helal Neon.
Değildi. Yine yapılır.
Ay teşekkür ederim tatlım.
Bana enerji verdin.
Sen de bana sinerji.
<laughs> Çatlak ya. Çok tatlı. <laughs>
Akşam akşam ikinizin de Allah iyiliğini versin.
Senin daha çok versin.
Ay senin de tatlı.
Kayocum canım benim.
Ay, en çok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ay bir şey diyeceğim. Kayo, Kayo bir şey diyeceğim.
Buyur kızanım.
Sana kayabilir miyim?
Adım attırmayalım.
Hayır.
Sana kayabilir miyim ne ya? Ulti basacağım şimdi, hazır olun tamam mı?
Yani.
Sülüklerle birlikte giriyoruz, okey.
Tamam bana da bas.
Okey.
Ara ve
T P bana da bassana.
Neon bakayım. Silah.
Neyi abi?
Al benimkiyle oyna.
Seninkiyle mi oynayayım?
Silahımla.
Hmm, getir tatlım.
Ya bunu buna bunu buna çevireceğine o kadar emindim ki ama söyledikten sonra akıl edebildim ya. Hiç fesat düşünmeden atmıştım çünkü.
Biri yalan.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Hii, altmış vurdum ama can çekiyor. Helal.
Ya çok basitler bunlar abi ya.
Yazık.
Saçma sapan basit.
<laughs>
Ateş şarkılarını çok severim ya.
Efendim canım ne istiyorsun söyle.
Teçhizat lazım. Bir yardımcı olun hadi.
O yeni skin takıl değil ama bu var.
Sağ ol canım.
Olur mu? Tamam.
Sağ ol.
Rica ederim. <laughs> Ya çok tatlı. Cici elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Ayos. İşte bu kadar.
Ellerinize sağlık.
Az önceki maç sayılmaz bu arada. Az önce kimseyi konuşturamadım. Çünkü zaten takım konuşmaya çok hevesliydi. Bu maç konuşturacağım, izleyin. Mik yok mu?
Mikvay.
Niye konuşmuyorsunuz? Ben sıkılıyorum.
Ben yeni geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
doksan vurdum. Dum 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 dum. Dumu dumu dum dum.
Tek tabanca.
Helal ki Joy.
Odaklandığım iyi oldu.
Takıma birazcık renk katalım.
Bot dönüyor.
Ben koşacağım.
Tamam.
Neden diye sor Phoenix.
Neden?
Çünkü ayaklarım var.
Çok düşündün mü kanka bunu?
Hayır. <laughs>
İşte ben de böyle tahmin ediyordum. Düşünsen daha kötüydü.
Düşünseydim böyle bir konuşma yapmazdım bence.
Bence de.
Belli olmaz yavrum ya.
Tarek gitti.
Şimdi körleyeceğim burayı, gelin. Burada var ha. Bak Reyna ölürsün kuzum.
Benim mik ne abi?
Kuzum ama dedim ya. Benim çok... Yahu yüz dört vurdum ya.
Aldım aldım.
Bomba!
Süpersin Kijoy.
Sarmal bomba yolda.
Bak. Takımda herkese mic bastırıyorum.
Yayında mısın?
Reyna senin mic ayarların bozulmuş Reyna. Sesin gelmiyor. Benim adım Buse. Reis. Senin adın ne? Tanışabiliriz. Memnun oldum Fatih. Ben Kijoy'un adını da çok merak ettim. Kijoy senin adın ne?
Beyza kanka.
Memnun oldum Beyza.
Ben de memnun oldum Buse'cim.
Phoenix seninkini de sorayım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Asım.
Kasım mı?
Alarm botu çıktı.
Asım Asım.
Ha, <laughs> ben de Kasım sandım bir an.
Hayır, Aralık dermişim.
Aa yapma abla böyle espriler.
Gülerim.
Gözünü seveyim.
Yaptım. Artık yapacak bir şey yok.
Patlarım bu arada burada.
Kanka patla feda olsun, yapacak bir şey yok. A'da iki kişi var, kör oldum.
Bir daha vurursan çocuğumu.
Aa. Sesim geliyor mu?
Kasım, ay Asım yeni yıla girdi.
Ay bu daha kötüydü be.
Bir ay daha atladı ölünce, anladın mı?
Abi işte o yüzden çok kötüydü diyorum ya.
Ya ne olurdu gülseydin, beni kırmasaydın Kijoy.
Aa, güldüm güldüm. Seni kıracağıma kafamı kırarım kardeşim.
Ya teşekkür ederim.
Güldüm, o ayrı.
<laughs> Özür dilerim. İğrenç espri yapma konusunda kendimi durduramıyorum.
Asla severiz.
Hadi.
Devam.
<laughs> Biraz vurdum ona ha. Essela ölüyoruz.
Ben gittim gene ha. Midde var.
Ben uyardım Phoenix seni ölme diye.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz otuz iki yedi.
Göster gücünü pofu.
Gidiyor mu oraya?
Bir düşman kaldı.
on canı var. H S yedi o.
Tek tabanca.
Eline sağlık.
Kolaydı. Bir videoya hoş geldiniz. Dilerim muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur.
Bugün ben çok heyecanlıyım çünkü.
Taraf değiştiriliyor.
Ne dinliyoruz şu anda?
Seni
Kardeşim ben zaten burada konuşuyorum.
İsmi ne?
İsmin ne dedi söyleyiverdim. Müstesna, müstesna.
YouTube'da ismin ne YouTube'da?
Acilişa ben
Warlicia.
Yeni setin videosunu yaptın mı?
Yaptım.
yaptı yaptı. Daha yeni açtım zaten videoyu.
Böyle efsane bir set gelir de ben videosunu yapmam mı chat?
ve B'ye giriyor galiba.
Hala C bakıyor. Long'da jet var.
C'yi ben alayım abla bir dakika.
Ölme lan.
Öleceğim herhalde. Al abi.
Dürüstsün lan en azından.
Dur, dur bir de ben deneyeyim dur.
Biz savaşalım, o oyun oynasın.
<laughs>
Şaşkın hedef buldu.
Gel ablacığım, ben de yapamadım ha. <laughs>
Al kendini.
B'den gelmesinler de.
Son on saniye.
Vallahi B'den geliyorlar.
Helal.
Helal güzel.
Helal. G G.
Çok güzel vurdu.
Gruba alıyor musun?
Elinize sağlık.
Sağlık.
Senin de.
Elinize sağlık.
Evet chat, şimdi takımı nasıl konuşturacağını öğrenenler chat'e bir yazsın. Öğrenemeyenler de bir buçuk yazsın, ben anlarım. Öğrenemeyenler de az buz bir şey kapmıştır çünkü benden. Bir ama ben utangaç olduğum için bir buçuk. Arkadaşlar yeneceksiniz. Bak. Ne demişler? Ağlamayana meme yok. İnsanlarla konuşup muhabbet etmek istiyorsanız aşacaksınız. Siz dilinizden derdinizi dökmediğiniz sürece kimse sizin dermanınız olamaz. Teşekkürler. Yanlış anlaşılmak istemem ama en kötü ne olabilir ki? En kötü adam ne konuşuyorsun lan nokta nokta falan der. Bir posta söver. Sen de adamı susturur geçersin. Herkes sizle konuşmak zorunda değil yani. Ben bazen mesela çok enerjik bir şekilde konuşuyorum. Adam diyor ne anlatıyorsun, kapa çeneni be falan diyor. Diyorum bu benim tadımı kaçıracak belli, sustur önüne bak Buse diyorum. Adamı susturuyorum. Bir sonraki maç deniyorum. Her zaman olacak diye bir şey yok. Yaşım on dört, hemen linçliyorlar. Yani bence yaşı küçük çocukların ve kız oyuncuların daha çok linçlenmesi olası, evet. Ama terbiyeli ya da muhabbeti saran bir insansanız linçlenmezsiniz ya. Yani karakteri bozuk olan insan sizi erkek de olsanız kız da olsanız linçleyecekse linçler zaten de. Benim bu yaptıklarımı, bu muhabbetleri dereceli oyunlarda döndürürseniz ananıza söverler. Çünkü dereceli adamlar sadece kazanmak için oynuyor. Trollemek için girdiğiniz oyun modlarında. Yani neydi? Spike Rush olur. Spike'e hücum olur yani. Ee, tam gaz olur. Bu tarz modlarda yapabilirsiniz. Ama eğer ki dereceli oyunlarda yaparsanız söverler yani. Çünkü derecelinin garip derecede stresli, gergin bir kitlesi var. Ve herkese sövmek için yer arıyorlar.
Sova koş. Koş koş koş. Burada kimse yok, koş.
Emrah koş.
Bir daha öyle deşlersin. Mid var hala.
Burası zaman onlara.
Raman.
A gidiyorlar. A koş koş.
Ben bekleyeceğim burada, siz gidin.
Lan sen, sen de gel, sen
Bekleme sen Zeynep'sin, koş.
Yerleştirildi.
de gel.
Ya arka yersek?
Ya arka yok hep.
Yedik işte, yedik. Vent gelecek bak. Bak bak dedim, arka yiyeceksiniz dedim.
Helal lan sana.
Ya. Sakalım yok ki sözümü dinleyin.
Hayatlarını
<laughs>
bari bana versinler.
O zaman sakal yap.
Kanka çıkmıyor ya. Denedim, jilet vurdum ama çıkmadı ya.
Hayır hayır. Tahta kalemiyle çiz.
He, mantıklı. Bir, bir deneyeyim bakayım o zaman dinleyecekler mi?
Kanka o fake.
Ah. Ultim hazır. Spike B'de düştü.
Vur onu vur.
Yok bir şey.
Vurdum vurdum gel.
Kör ahmaklar. Orada. Bir düşman kaldı.
İyi bekledin beni ha.
Ne olur bir kere benim için ölsen.
Niye öleyim senin için ya? Tanımıyorum etmiyor.
Teşekkür ederim. Sakin.
Olsun hayrına, mutlu olacaktım işte.
Yani bence de.
Mutlu oldum adam vurunca.
Ben ben niye mutlu olmayayım?
Tam bir son ben de bir sonraki senin için öleceğim.
Tamam.
<laughs> Neredesin Sova?
Evde.
Vay. Tahmin edeyim koltukta oturuyorsun.
Hayır.
Neyde oturuyorsun?
Yatakta oturuyor.
Yatakta.
Bu senin için kardeşim.
Oğlum yatakta nasıl oynuyorsun lan?
Ayak uzanarak oynuyorum.
Vay anasını, <laughs> Eyüp'teki rahatlığa bak.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Yok bir şey. Ayakta kalan son oyuncu.
Ben buradan adam vuramam. Abo. Tam sonra bir şey görmedik.
Ama kalpleri başka şeyler.
Sage'in yüzünden.
Bir şey görmedim ben. Görmedim.
Odağımı bozdu.
Ne yaparak odağını bozmuş olabilir Sage?
Discord'dan konuşuyor da benimle. Mikrofonu üflüyor.
Sage beni beğenmedin mi? Benle niye konuşmuyorsun?
Mikrofonumu üflüyor.
Kırdın beni Sage.
Aa, geliyor musun? <laughs>
Geliyor.
Sadece onun ne kadar low bir insan olduğunu hatırlattım da o yüzden öldü o da.
Mikrofonumu üflüyor diyor.
<laughs> İyi yapmışsın.
Ağlıyordu da.
<laughs>
<laughs>
Belliydi kız çıkacağı.
Dolduruyorum.
Biliyordum. Kokusunu alırım oğlum ben var ya, kokusunu alırım oğlum.
Ah be tatlım. Bir düşman kaldı.
Bir canavar. Can ver adama can.
Oğlum zorbalama lan kızı.
Kötü bir insan ya.
Ablası mısın?
Hep böyle ağlıyor işte.
İster verir ister vermez. Allah Allah.
Verecek.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Elinize sağlık Cici.
Elinize sağlık.
Tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkartır dedikleri çok doğru. Şimdi Sage'e yılan demedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Sage çok tatlı bir ablamızdı. Bir hanımefendiydi. Ama eğer ki düzgün bir dille konuşursanız hiç mik basmayan insanlara bile mik bastırabilirsiniz bu oyunda.